Yavuz bir tanesi low-ish Bir tanesi low Loooow 23 canı var adam 23 canı var sonucun Biraz low-ish YAAA my fucking god Eee Good job guys, good job. <laughs> Yazık kafanıza. Yakın girme, yakın girme. Adam pompalı Bu bizim adam lan, mal. <gülüyor> <gülüyor> Shut the fuck up. ിൽ അലയുടെ പലയെടു പലയേട് പണമേട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തൈതളിൽ Gel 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 koş koş çözüyor bombayı koş bombayı koş Allah beni Lan beni, beni Vallahi gidiyordu oğlum. Var ya. Allah ayağım Allah Bisiklet Allah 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 Biz kimde de doğru gitsin ya. Biz kim doğru gitsin. Hadi evet, çıkıyorum ben.